Merhaba Hayat programı için size mutfağımda nefis bir poğaça tarifi vereceğim. Poğaçada un yok, unsuz yapacağız. Evde bulunan malzemelerle son derece ekonomik, sağlıklı ve lezzetli. Neden yapacaksın diye sorarsanız tabii ki haşladığım nohutlarla yapacağım. Bu tarifi muhakkak kaydedin ve muhakkak deneyin. Çok başarılı, lezzetli ve sağlıklı bir tarif. Ne gerekiyor bunun için? Nohutumu şöyle 3 su bardağı kadar nohutumu haşladım. Onu blenderımın içine döküyorum. Bunu bir çatal yardımıyla da ezebilirsiniz ama öylesi zor olduğu için ve elektrikli böyle bir öğütücünüz varsa son derece kolay bunu yapmak. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı da üzerine gezdiriyorum ki çabucak ezilebilsin. Şimdi karıştırma kabına alıyorum. İçinde böyle 1-2 tane kaldı ezilmemiş ama onu da yoğururken ezeceğim elimle. Bir kaşık ya da spatula yardımıyla içini şöyle boşaltıyorum. Yani bu aslında benim poğaçamın ana malzemesi, hamuru. Şimdi içine lor peyniri koyacağım ama evde kırıntı beyaz peynir vardır, artmış bir peynir vardır. Ne bileyim zeytinli seviyorsunuzdur, zeytin vardır. Çekirdeklerini çıkardığınız zeytin de koyabilirsiniz içine. Her şey yakışıyor. Hepsini gayet güzel oluyor. Bir su bardağı kadar lor peyniri ilave ettim içine. Böyle pastanenin önünden geçerken nefis bir mahlep kokusu gelir ve bizi cezbedip içeri sokar. Birkaç tane poğaçayı alır, hatta orada afiyetle tüketiriz. İşte o güzel kokuyu veren aslında birçok poğaçada ve o kandil simitlerinde, çatallarda mahleptir. Dolayısıyla bu güzel koksun ve iştah açsın diye birazcık mahlep koyuyorum içine. Biraz tutsun nohutu, sarıp sarmalsın, poğaça şeklini vermek kolay olsun diye. Şöyle yulaf ununu blenderdan geçirdim. Onu koyuyorum. Ne kadar derseniz belki bir yemek kaşığı kadar. Bütün poğaçalarda olduğu gibi, daha doğrusu ev poğaçalarında olduğu gibi yoğurt ekstra bir lezzet ve güzel bir aroma katıyor. Yoğurdunu ilave ediyorum.
Lordan yapıyorum. Onun için çok tuzlu değil lor. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ama normal beyaz peynirden yapıyorsanız onun da tuz oranına dikkat edin. Şimdi normalde kabartma tozu kullanırız ya da maya kullanırız poğaça yaparken. Ama bunu yaparken birazcık karbonatla yapacağım. Onu da silme bir çay kaşığı diyebilirsiniz. Yumurtam var. Yumurtamın sadece akını koyacağım. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Poğaçadan daha yumuşak bir kıvamı var. Dolayısıyla bir kaşık yardımıyla tepsiye koyabilirsiniz. Bir dondurma kaşığınız varsa onunla koyabilirsiniz. Şimdi bugün birazcık içine dereotu koymak istiyorum. Ama bizim mutfağımız biraz evde ne varsa mutfağı. Maydanoz koyabilirsiniz içine. Çok yakışır. Dereotu koyabilirsiniz. Hiçbirisi yoksa belki baharatlandırmak adına biraz kuru nane bile ilave edebilirsiniz. Hepsini farklı farklı denedim. Hepsi son derece başarılı ve poğaçaya farklı bir lezzet, aroma veren nefis bir lezzet oluyor. Şöyle bir tutam dereotu koydum. Güzelce karıştırdım. Bütün poğaçalarda olduğu gibi hani hamuru yoğurduktan sonra biraz dinlendiririz ve kendisini çekmesini sağlarız ya. Bunda da nohutu yani şu vaziyete getirdikten sonra hamurumu birazcık dinlendiriyorum. Ne kadar? Belki 5, belki 10 dakika. Bütün lezzetler birbirine iyice girsin diye. Güzel bir hamur oldu ama poğaça hamurundan biraz daha yumuşak. Yani şöyle diyebilirsiniz. Un kullanmadık bunda. Yani elinizi unlayıp poğaçaya şekil verin demeyeceğim. Belki elinizi bir miktar ıslatıp ya da bir miktar yağlayıp bu şekli verebilirsiniz. Poğaçadan daha yumuşak bir hamur. Evet, hamurumun kıvamı gayet güzel. Şöyle önüme bir kasenin içine su koydum. Islattım ve bir dondurma kabına
Detaylı.
şöyle şekil veriyorum.
Şimdi yumurta sarılarını sürüyorum üstüne. Ve 180 derecede yaklaşık bir 30-35 dakikada gayet güzel kendi içine çekiyor. Ilık ılıkken çok lezzetli, çok güzel. Diyet yapanlar, sağlıklı beslenmeyi tercih edenler için bence nefis bir alternatif. Gluten problemi olanlar, glutene alerjisi olanlar için. Evet, yumurta sarılarını sürdüm. Susam ve çörek otu ilave edeceğim. Susamı bolca koyuyorum. Hatta şöyle serpeyim üstüne. Çörek otunla da üstüne bir minik nokta koyuyorum. Daha şık ve güzel gözüksün diye. Ama evde susam yoktur. Sadece çörek otu koyabilirsiniz ya da tam tersidir. Dolayısıyla ikisi de varsa ne şahane. Evet. Evet, hamurunu nohuttan hazırladığım güzel mis gibi dereotlarıyla birlikte lezzetlendirdiğim poğaçalarımı fırına atıyorum. Fırından çıkınca mis gibi kokusu, mis gibi lezzetiyle ağızlara layık nefis bir poğaça olacak diye düşünüyorum. Şimdi fırına. 180 derecede 30-35 dakika üstü güzel pembeleşinceye kadar pişecek.
Tamam.
Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi hem altı hem üstü gayet güzel pişti. İçini açıp göstermek istiyorum. Hiç un koymadan hazırlanan nefis bir poğaça. Evdeki malzemelerle kolaylıkla yapabilirsiniz. Emin olun lezzeti de çok güzel. Hemen sunum tabağıma alıyorum.
Merhaba hayat dedik. Bugün mutfağımızda çok güzel nohutlu bir poğaça yaptık. Yine her zamanki gibi afiyet olsun diyoruz, bereket olsun diyoruz. Görüşmek üzere sevgiler.